Merhaba arkadaşlar. Video çekerken biri aradı. Bundan sonra kayıtları uçak modunda yapıyorum. Aynen keşfetmiş oldum. Arkadaşlar bu gitarımız bir Fender'in bir gitarı. Bunu kargolarken o kadar çok sarmış ki arkadaş. Hanımı da demiş yani bunu açabilecek mi bir sor falan diye, işin esprisi. Ama ben o kadar zorsa içinde falan bir çikolata falan bir şey bekliyordum yani. Bir ödül olmalı yani o kadar zor bir şey açmayı. Tekirdağ'dan geldi bu gitar. Aslında şöyle bir şey yapılabilir yani, nereden geliyorsa hangi ilden o yörenin ünlü nesi varsa ondan koyabiliriz içine. Tabii işin şakası arkadaşlar, bize güveniyorlar, gönderiyorlar. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlarıma. Biz de onların enstrümanlarını kurtarıyoruz. Kurtarılabilecek olanlarını tabii. Bu arkadaşlar gitar çok kötü kırılmış. Bunun nedeni de aslında dayansın diye şurada bir sapa bir boynuz yapıyorlar. Buradan kırılmasını engelliyor ama o kadar çok yük binmiş ki daha büyük bir yerden kırılmış. Yani bu biraz kırılma kuvveti çok yüksek olmuş. Onun için çok parçalı bir kırık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi titebond kullanıyoruz. Bu tutkal garantili bir tutkal. Daha ucuz tutkallar var fakat yani şimdi bunu bir kere yapıştırıyorsun. Riske girmemek lazım. Biraz fazla para verip kendin evde alıp yapmak için değmez. Çünkü çok pahalı yani. Yurt dışından geliyor, yurt dışında da pahalı. Ya ucuz bir tutkal değil. Yurt dışında da ucuz değil yani. Bu işler için üretilmiş bir tutkal olduğu için pahalı. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi. Tam çatlak kırık yerlerinin birbirine oturduğundan emin olmam lazım. Şimdi hızlı yapıştırıcılarla yapıştırabilir miyim abi diyor. Tamam yapıştırırsın da ilk defada böyle tutturman lazım. Vallahi onu benim bile gözüm yemiyor yani. Yoksa güzel onlar da yapıştırır. Fakat ilk seferinde onu tutturabilirsen. Şöyle bir alet yaptım ben. İşkence. Bu hem soft bir işkence hem her taraftan sıkıyor. Bir dakika. Evet, bu işkencemizi açalım. Aynen, egzantrisite.
Evet, oradan çıktı. Şimdi bundan sıkacağım arkadaşlar. Kanalımızın takipçisi bir arkadaşımızın gitarı. Evet. Bunu şöyle, bunu şey yaptıktan sonra tepeden söker hepsini çıkarırız. Şöyle alayım. Yerleştireyim. Evet. Şimdi bu tam bu şeyde hızlı yapıştırıcılarla işte yapıştırmamamın nedeni hızlı yapıştırıcıların kötü olduğundan değil. Ha, onlar daha sert yapıştırıcılar. Biraz aslında esnemesi lazım malzemelerin kırılmaması için. Örneğin hızlı yapıştırıcılar deri işlerinde kullanılamaz. Niye? Deriyle beraber esnemez. Yani şu yapıştırıcı iyi midir, şu yapıştırıcı kötü müdür diye aslında bir şey yok. Nereye göre hangi yapıştırıcıyı yapıştırmak istiyorsanız orayı. Şunlara kelebek bulamadım. Keşke kelebek bulsam daha güzel, daha iyi sonuç alırım. Evet, şöyle yapayım. Şimdi normal işkenceler arkadaşlar kaçırabiliyor, kaydırabiliyor. Bunun gördüğünüz gibi arkasında önünde lastiği de var. Kendi üretimim bir işkence. Evet, şuradan artık bunu sıkarak bunu sabit hale getirip şu tutkal lekelerini de sileceğiz. Daha büyükmüş. Ben 14-15 olabilir diye düşündüm ama 10. 17.
Sanki bu tarafı oturmadı gibi. İşte böyle arkadaşlar, dikkatlice size bakıp bir çalışma imkanı veriyor. Geç yapışması. Buradaki tutkal kırıntılarını siliyorum. Sanırım şu biraz. Evet. Evet. Şimdi oturdu. Şimdi sıkabiliriz. Normal işkencede sıktıkça kaydırma olasılığı oluyor. Ama bazen yaptığınız aletler işe de yaramıyor. Evet. Bazen işe de yaramayabilir ama bu yaradı. Biraz tasarımına. Evet. Şimdi fazla tutkallarını alacağız. Hem iyi yapışmış mı? Onu yapacağız. Bunda çok kuvvetli sıkabiliyorum. Çünkü lastikler var. Lastikler eşit yayılmasını sağlıyor kuvvetin. Şimdi ıslak mendille bir güzel o tutkal yerlerini sileceğiz. Islak mendil burada.
Evet. Çünkü bu tutkal kurudu mu arkadaşlar, bunu temizlemeniz çok büyük mesai alır. Bir de bundan uğraşmayın. Tutkal temizliğini hemen yapın. Hızlı tutkallarda tutkal temizliği olmuyor. Çünkü dışarıda kalan kısım hemen sertleşiyor. Onu zımparayla falan almak lazım. Şimdi hızlıyla da teknikler var. Onları da göstereceğim. Ama ben bunun esnemesini istiyorum. Hızlı esnemez. Bakın şuradaki hemen lekeleri de hemen alıyorum. Şuraya küçük bir işkence daha koyacağım. Çünkü şurayı bastıramıyor işkencem. Burayı da bastıracağım. Sonra boyun bölümünü bastırmak sıkıntı. Boyun bölümünün geometrisi farklı olduğu için böyle yerlere bastırmak kolay. Böyle yerlere normal bir işkence işinizi görecektir. Evet. Dükkan yine her zamanki gibi karma karışık. Ne zaman düzenli olayım desem başaramıyorum ama vazgeçmiyorum. En azından bir çaba gösteriyorum. Belki ömrümün sonuna kadar düzenli bir adam olamayacağım ama bunun için çabalayacağım. Çünkü doğru olan bu. Ha, bazısı der ki ben dağınığım ama aradığım hiçbir şey, her şeyi buluyorum der. Ben dağınığım, aradığım hiçbir şey bulamıyorum. <laughs> Önceki videoları izleyenler bilir. Ben çırak olarak kimsenin yanında çalışmama sebebim o. Yani ustalar haklı olarak bir çıraktan şey bekler. İşte dükkanı toparlasın falan yani. Bunu herkes bekler. Oturup zaten çırak iyi bir bilgisi olsa oturur kendi tamirhanesini açar. Ben onun için kimsenin çırağı olmadım. Biraz fazla bozarak, kırarak öğrendim. Arkadaşlar bunun kozmetik işlemlerini de yapacağız. İkinci ve üçüncü bölümde. İzlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Müzik dolu günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bu böyle kalsın. Görüşmek üzere.